Blender derslerine tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'ın kurulumuyla devam ediyoruz. Blender yaklaşık üç ayda bir piyasaya sürülüyor. Sürüm notları aracılığıyla en son değişiklikleri takip edebilirsiniz. Tıkladığımız zaman burada bakın Blender sürümleri ayrıntılı bir şekilde neler yapıldı, neler değiştiğini görebiliyorsunuz. Ve en son yayınlanan ve benim de şu anda kullandığım dördüncü versiyon. Tıkladığınız zaman burada bakın Blender dört sıfırı gururla sunar diyor. Harika bir gerçekten şey. Hemen bir göz atalım. dört sıfırda neler varmış? Kurulumdan önce bir birlikte şey yapalım. Mesela ne, neler yapılmış? Yani ne kadar dakikaymış bu video?
Blender four point oh is now officially released, and the big number change comes with some big improvements.
on bir dakikalık video var. Ee, Blender dördü neler değiştiğini öğrenmek isterseniz bunu da tavsiye ederim.
I'm Jonathan Lampel from C G Cookie, and in this video, I'm gonna cover everything that you need.
Bu arada İngilizce şöyle bir şey var. Bunu da değinmeden geçmeyeyim. Eğer ki İngilizceniz yeterli gelmiyorsa o zaman şunu yapabilirsiniz. Burada bakın Google'ın otomatik çeviri bölümü var. Bu otomatik çeviri kısmına geldiğinizde Türkçeyi seçiyorsunuz. Evet. Evet, Türkçeyi seçtikten sonra bakın Türkçe altyazıyla izleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
The first thing you might notice is that Blender has embraced the notch design and has returned to a flat background. There's also a brand new interface font called Inter that should be easier to read. The three D view now has a region called the Asset Shelf.
Bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Özetle bütün sürümlerde neler yapıldığını bakın burada gördüğünüz gibi ayrıntılı bir şekilde Blender bizlerle paylaşıyor. Böylece her sürümde ne kadar geliştiğini ve gelişmeye devam ettiğini ispatlayan bir şey aslında. Sistem gereksinimleri. Blender Windows, macOS ve Linux'ta indirilebilir. Her zaman grafik sürücülerinin güncel olduğunu, OpenGL'nin iyi şekilde desteklediğini kontrol edin. Blender'ın bir dizi minimum önerilen gereksinimleri vardır. Bu nedenle Blender yüklemeye çalışmadan önce bunların karşılandığından emin olun. Grafik tabletler ve üç D fareler gibi diğer donanımlara yönelik destek daha sonra donanımın yapılandırılması bölümünde ele alınacaktır. Ve bakın burada da sistem gereksinimlerini görüyorsunuz. Windows sekiz nokta bir on on bir destekliyormuş. Blender'ın belirli konfigürasyonlarda çalışmasını sağlamaya yönelik tüm çabalar memnuniyetle karşılanır. Ancak yalnızca aktif geliştiriciler tarafından kullanılanları resmi olarak destekleyebiliriz. Windows için masaüstüne bir simge eklemek için Blend dosya uzantılarını ilişkilendirmek ve benzeri istiyorsanız bir yüklenici mevcuttur.
Donanım gereksinimleri minimum sekiz gigabayt RAM diyor. Bunu sağlamak çok basit. Sonuçta artık bunun altında herhalde bir cihaz kalmamıştır. bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D ekran istiyor. Bu da standart bir şey beklenti olarak. OpenGL dört nokta üçü destekleyen iki gigabayt. Grafik kartı konusu önemli. Eğer laptopta çalışıyorsanız aldığınız cihazın grafik kartının bu kadar kaliteli olup olmadığını tabii ki alırken dikkat etmediyseniz olmayabilir. Tavsiye edilen bu minimum bu arada. Solda gördükleriniz minimum. Tabii ki tavsiye eden altmış dört bit sekiz çekirdekli, otuz iki gigabayt RAM ve iki K ekran, üç düğmeli fare veya kalem tablet, evet, sekiz gigabayt grafik kartı RAM. Evet, iki gigabayt minimum, sekiz gigabayt da maksimum. Desteklenen grafik kartları burada, bunları da görebilirsiniz. Eğer iyi bir iş çıkarmak istiyorsanız Blender bunları ben tavsiye ediyorum demeye çalışıyor aslında. Blender kararlılık düzeyine bağlı olarak aralarından seçim yapabileceğiniz çeşitli farklı ikili paketler sunar. Her pakette en yeni özellik ile kararlılık arasında bir denge vardır. Sizin için doğru olan paket bu ikisine yönelik gereksinimlerinize bağlıdır. Örneğin bir stüdyo uzun vadeli desteğe sahip olmak isteyebilir. Bir hobici daha yeni özellikler isteyebilir. Diğerleri ise yalnızca gelecek özellikleri test etmek isteyebilir. Aşağıda açıklanan her pakette herkes için uygun bir şeyler vardır. Kararlı sürüm. En son özellikleri içeren ve gerileme olmadan kararlı kabul edilen bir paket. Yaklaşık her üç ayda bir yeni bir kararlı sürüm kullanıma sunulur. Uzun vadeli destek. Blender'ın çok kararlı bir sürümünü gerektiren uzun ömürlü projeler için tasarlanmış bir paket. L T S sürümleri iki yıl boyunca desteklenir ve herhangi bir yeni özellik, A P I değişikliği veya iyileştirme içermeyecektir. Her yıl yeni bir uzun vadeli destek sürümü mevcuttur. Günlük yapımlar. Demek ki şöyle çalışıyor arkadaşlar. üç ayda bir versiyon çıkarıyor, çıkarıyor, çıkarıyor. En son her yıl diyor ki bu bizim uzun vadeli destekleyeceğimiz paketimiz budur diye karar verdikleri bir paket var. Eğer ki profesyonel bir çalışma yapacaksanız uzun vadeli destek içeren bir şey yapmak tabii ki mantıklı olacaktır. Görüyorsunuz, doküman atlamadan okumanın faydası aslında. Ben zannediyorum tamamen herkes Blender'ın son versiyonunu indiriyor, kullanıyor ve bütün stüdyolar onu kullanıyor. Yani şu detay bile bence hayat kurtarır. Eğer yanlış versiyonla birçok çalışma yaptıktan sonra bunu fark ederseniz kabus gibi bir şey olur herhalde. Günlük yapımlar. Geliştirmedeki en yeni değişiklikleri içerecek şekilde günlük olarak güncellenen bir paket bu sürümleri kararlı sürüm kadar kapsamlı bir şekilde test edilmemiştir. Resmi olmasına ve genellikle çok deneysel olmasına rağmen bozulabilir. Evet, günlük yapımlar. Yapım dediği de build tabii ki. Daily build. Günlük olarak yayınlanan versiyonlardan bahsediyor. Tabii ki bu normal bir şey. Bütün yazılımlarda bu olağan bir şeydir zaten. Not: Blender'ın kaynak kodu referans olarak veya kaynaktan oluşturmak için ücretsiz olarak mevcuttur. Normal kullanıcıların Blender'ı derlemesi beklenmese de avantajları vardır.
Burada da yeni bir şey öğreniyoruz arkadaşlar birlikte. Bunu ben de şu anda mesela şu ana kadar okuduğumuz birçok şeyde evet tamam okey okey hani öğrenmiş olduk deyip geçebiliyoruz ama bakın şu değerliydi. Uzun vadeli destek bence çok önemli bir konuymuş. Diğer bir konu da Blender'ı desteklemesi beklenmese de avantajları vardır. Blender her zaman günceldir. Bir özelliğin geliştirildiği herhangi bir sürüme veya şubeye erişim sağlar. Serbestçe özelleştirilebilir. Evet, bu da gerçekten çok ilginç. Kaynak kodu üzerinden build alırsanız daha iyi olur demeye getiriyor. Ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Bence bu riske gerek yok. Biz sonuçta öğrenme aşamasındayız ama çok ileri düzeye ulaştığımızda bazı şeyler muhtemelen işimizi görmediğinde ya öyle bir şey hatırlıyoruz bir dönüp bakalım dememiz için en azından şu an bunu biliyor olmamız değerli. Evet, kurulum kılavuzları diyor. Burada ben tabii ki burada tabii ki ben Windows'a yükleme kısmına odaklanacağım. Çünkü benim bilgisayarımda Windows var ve genelde de Windows üzerinde öğrenmeye çalıştığınızı varsayıyorum. Zaten diğer kurulumlar için de açıkçası çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Kaynaktan bakabilirsiniz. Windows'a yükleme. Minimum gereksinimleri ve Blender için mevcut olan farklı sürümleri bulmak için Blender indirme sayfasını kontrol edin. Evet, zaten yani bunu söylemeye de gerek yok. Blender'ı indirme sayfası dediğimiz az önce bizim baktığımız sayfa. Zip dosyasını veya Windows Installer dosyasını indirin. Windows Installer dosyasını yükleme. Zip'ten yükleme. Aslına bakarsanız burada arkadaşlar çok da bir şey değinecek bir şey yok. Windows'a yükleme kısmında özet geçip dersi bitiriyorum. Windows'a yükleme. Windows'a yükleme konusu aslına bakarsanız sadece bu ekranı görelim ve eğer bir ekstra bilgi alabilecekseniz alabilelim diye bu sayfadayız. Burada bunu ben daha önceden incelediğimde tabii ki indirme seçenekleri olduğunu, direkt installer'dan indirebileceğinizi, zip'ten indirebileceğinizi, kurabileceğinizi söylüyor. Bunun dışında taşınabilir kurulum özelliği de var arkadaşlar. Bunu da burada anlatıyor. Bizim tabii ki şu an odağımız öğrenmek olduğu için kalkıp da bu taşınabilir mi? Bunlar advanced noktada ihtiyaç duyulabilecek şeyler olduğu için buralara çok değinmiyorum, zaman kaybetmiyorum. Microsoft Store'dan yükleyebilirmişiz. Windows'ta güncelleme çeşitleri yolları vardır işte vesaire. Windows Installer dosyasından güncelleme, zip'ten güncelleme, Microsoft Store'dan güncelleme. Yani zaten bunları standart bir bilgisayar Windows kullanıcısı bu Blender öğrenmeye kalkıştıysa muhtemelen bunu zaten bu tarz şeyleri çok iyi biliyordur. Bu nedenle bu kısmı e, size bırakıyorum. Destek almanız gereken bir konu olursa da bununla ilgili bence çok fazla kaynak bulacaksınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.